EEEH Dergi, Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı doksan iki, Ekim iki bin yirmi bir. Editör Burak Sarı, Yazım Denetimi Gülcan Altun, Canan Çam Yücel. Web sorumlusu Can Deniz Balkaya, Ramazan Derin. Web Teknik Destek Burak Sarı. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri web eh nokta engelsizerisim nokta com, E-posta eehdergi et engelsizerisim nokta com, facebook nokta com slash eehdergi, twitter nokta com slash eehdergi. Özel sayımızdan herkese kucak dolusu sevgiler dostlar. Sayı hazırlıkları sırasında bugüne kadar biriktirdiklerimize şöyle bir göz attık. Gördük ki çok güzel izler bırakmışız tarihe. Rüzgar her yerden sevgiyle, mücadeleyle ve heyecanla bıraktığımız izlerin kokusunu taşıyor. Yeni izler bırakma gücünü çoğaltmak için soluyoruz. Gelin bu izler içerisinden hangilerini seçmişiz bir göz atalım. Sayımızın ilk yazısında kampanyamız var. Nurşen Korkmaz'ın kaleminden okuyoruz. Hala ama ben görsele açıklama eklemeyi bilmiyorum ki diyenlere Tuğba Kaya ısrarla anlatıyor. Bütün sorunlarımızın kökeninde sağlamcılık yatıyor. Peki nedir bu sağlamcılık? Mikrofonlarımızı Engin Yılmaz'a uzatıyoruz. Sağlamcılar tıbbi modelden besleniyorlar ve kendi normları dışındaki her şeyi bozuk ve tedavi edilesi görüyorlar. En yakınlarımız, hatta bazı yeti farklılığı olanlar da bu anlayışı destekliyor. Hasta olmadığımızı insanların zihnine kazımak için ağzımızın tadının bozulmasını göze alıyoruz ve Meral Sözen yara bandını kaldırmaya cesaret ediyor. O acayip dünyanın ötekileştirdikleri artık yeter demişti. İşçiler, körler, topallar, göçmenler, eşcinseller. Bozuk görülenlerin, ötekileştirilenlerin, yok sayılanların bu dünyayı değiştireceği gerçeğini Gül'ün dilinden, pardon Burak Sarı'nın kaleminden okuyalım. Biz kendi adımıza konuşacağız. Kendi sesimizle konuşacağız ve başkalarının bizim adımıza konuşmasına izin vermeyeceğiz. Dünyanın diğer ucunda yıllar önce kendi adına konuşmanın ve kendisi olarak ötekileştirilmeden yaşamanın kavgası verilmeye başlamış. Ali Çolak çevirisiyle okuyoruz. Bizim sorunumuz çoğu insanın hayal ettiğinden o kadar farklı ki, bu sorunun varlığını fark etmek onlar için bile zor. Bizim sorunumuz körlük değil. Toplum bizim karşımızda mı? Amine Ennur Aksoy ve Soner Çoban çevirisiyle bizlerle. Konuk yazarımız Nuri Turhan, bireysel alanıma saygı duymalısın diyerek dünyanın en haklı itirazını dillendiriyor.
Bireysel alan bir tarafa, söz konusu olan yeti farklılığı olanlar olunca yılların gelenekleri bile unutuluyor. Nasıl mı? Gülcan Altun anlatıyor. Ailemize katılan yeni bireyi anmadan olmaz. Belki ileride yazarımız olur. Sevgi Mart Göcen erişilebilir anne oluşunu anlatıyor. Birileri sınırlar çizse de doğa ve yaşam bizimle. Hazır kış yaklaşıyorken erişilebilir şekilde kar topu oynamayı da öğrenelim değil mi? Dilek Başar Açlan anlatıyor. Bebeğiniz kör mü doğdu? Paniklemeyin. Canan Çamyücel kör bir bebeğin dilinden adım adım anlatıyor ne yapılması gerektiğini. Kör bilgisayar kullanıcılarının kabusudur sentezleyicinin susması. Belki de korkulacak bir şey yoktur. Candeniz Balkaya öyle diyor. Teknolojiyle arası iyi olmayanların bilgisayarla kavgaları meşhurdur. Bilgisayar fiyatları yüksek ve yapmanız gereken işlemler basit. Bilgisayarınızı kırıp masrafa girmek yerine Ramazan Derin'e kulak verin. Özel sayının heyecanıyla makale uzunluğunda bir tanıtım yazısı yazmışım. Çenesi düşük editör her dergiye zarar. Daha bu seslendirilecek, okunacak. Bir çay daha içme ısrarınızı geri çeviriyor ve Kasım sayısını hazırlamaya gidiyoruz.